Selamlar sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Neymiş la bu? Köşemizde haak oyununa bakacağız. Birlikte deneyimleyeceğiz. Bir platform oyunu, kıyametten sonra hayatta kalma konusunu işleyen, hep beraber oynayacağız. Bakalım keyif verecek mi? Atmosfer falan güzel görünüyor. Oyun bu karakterimizin etrafında şekillenecek. Burası bir beton ormanı gibi diyor. Buraya sıkıştım, 3 gündür buralardayım. Çıkışı bulmam gerekiyor dedi. Bakacağız şimdi nereden çıkacağız, nasıl kaçabileceğiz. Sanho ruinlerinden çıkmamız gerekiyormuş. Hadi gidelim bakalım. Şöyle güzel eğiliyoruz, kalkıyoruz. Karakter bir tane karaktere benziyor da kime benziyor? Şu şeye benziyor ya, uzaylıya benziyor. Eski Bugs Bunny çizgi filmlerinde bir tane uzaylı karakter vardı, ona benziyor. <laughs> Şuradan aşağı mı gidiyoruz? Aynen aşağı. Vay! Süper kahraman düşüşü. Severiz. Tamam babacığım, buradan nasıl çıkıyoruz? W'ye basılı tutmamız gerekiyormuş. Tamam. Dar alanlara girerken W ile giriyormuşuz. Peki. Buradan herhalde aşağı gideceğiz. Anam öldük mü? Yok. Yine bir süper kahraman düşüşü. Vay. Hak yolunda. <laughs> Hak yolunda ilerliyoruz. Neyse devam edelim. Anam kedicik. Tamam, kediciğin oraya doğru gideceğiz herhalde. Dar bir yerden geçiyor diyor. Orayı diyor merak ettim, gidip bakalım diyor. Silah falan bulacağız herhalde. Silahınız yok diyor çünkü bazen tıkladığımda. Bakacağız, anlayacağız o işleri. Güzel güzel, atmosfer falan keyifli. Ben bayağıdır platform oyunu oynamıyordum, şu anda onu fark ettim. Ne aldık acaba? Bu ne ki? Bu ne acaba? Burada bir interact'a geçebileceğimiz PC var. Warehouse falan filan. I guess I have to fly up there. Jetpack will be working well. Jetpack'i falan çalışıyormuş. Tamam, gördük, okuduk. Interact'a geçtik, oraya doğru gideceğiz. Silah bulmamız gerekiyor. Silah. Demek ki düşmanlar da karşımıza geçecek. Bulduğumuz o kart burayı açtı. Okey, okey. Oo, bir yüksük buldum. Aldık. Navigation. Navigasyon. Genius Person Mobile Terminal. Which supports ranged communication map navigations. Tamam, haritayla ilgili bir item bulduk galiba. Static get you. Who is there? Orada kim var? Sen kimsin? This watch. Bu saat. Saatmiş lan o, yüzük değilmiş bu arada. Bağlantı çok kötü görünüyor. What's up the watch? Saatte ne var? Ben ajanımla kontak kurmak için bu saati kullanıyordum. Senin eline geçmeden önce. Ne olduğunu bilmiyorum. Ajanından bir iz yok.
Hope it works. Wait, you mean Sanho Ruins? Okay, you got it. Sanho Ruins'te misin falan dedi. You can keep the watch. Saate iyi bak dedi. Ajanımı bulmana yardım etmeni istiyorum dedi. Tamam, ne yapacağız? Hadi bulalım. Normalde hayatta bulmazdım da hadi oyunun hikayesini <laughs> devam ettireyim. Head east until the find collapsed viaduct. Viaduct neydi lan? Viaduct. Viaduct. I have sent the coordinates to map into the watch system. Tamam. Saatimize haritayı falan gönderiyormuş. Okey. Gerekeni yapacağız. M'ye bastığımızda harita geldi. Güzel. Şu bölgeye gitmemiz gerekiyormuş. Biz neredeyiz? Şuradayız. Dümdüz ilerleyeceğiz işte ya. Yani iki boyutlu oyunda harita çok bir etkili mi bilemiyorum. Şu kapıdan geçiş var mı lan? Oha, var galiba. Aa, açtım lan harbiden. Girdik bakayım. Aa, kart istiyor bu. Yo, istemiyormuş. Tuşa basacakmışız. Tamam, ben de ne güzel götümden uyduruyorum. <laughs> Tamam, buradan şimdi karşıya mı atlayacağız? Nereye atlayacağız? Şöyle bir deneyeyim. Evet, bir yere atlayamadık. Boru kırıldı. Yine boru kırıldı. Anam! Boru kafama düşüyor da. Buraya geçiş yok anladığım kadarıyla. Peki. Şöyle devam edelim. Yukarıda minimap'imiz var lan. Aslında ilginç olmuş yani. Böyle 2D platform oyunda minimap falan değişik bir tarz olmuş. Hoşuma gitti. Buradan geçemiyoruz. Şuradan atlayacağız. Alright keke. Space'e ne kadar uzun basarsak o kadar uzun bir zıplama yapıyormuşuz. Ve buralara asılabiliyormuşuz. Okey. Tamam. Dur, şurada bir yer vardı. Aa. Şuraya atlayamadık mı? Atlayamadık tabii ki. <laughs> Oraya atlarım diye düşünmüştüm ama maalesef atlayamıyoruz galiba oraya. Buraya atlanıyor mu? Bak şurada ışık var abicim. Işık varsa atlanır lan oraya. Hayır, atlanmıyormuş. Kim dedi atlanır diye? Her ışık olan yere atlanacak diye bir şey yok kardeşim. Kıçınızdan element uydurmayın. Bu da ne? Bir müzisyen. Önüne gidip 5 TL bırakıyorum. Oo, Hak'ın tipe bak. Hiç öyle görünmüyor. Well. <laughs> Oha, direkt de yazmazsın amına koyayım. Merhaba. Kızın adı da Yanmış. Yummy. That's all I will tell you. <laughs> Adım ya şey dedi ve geçti abi. Bak o kadar yani. Bilmek istiyorum. Exit güne şey diyor. Doğuda diyor çıkış var diyor. Silahsız buralardan geçemezsin diyor. Burada diyor çılgın köpekler var sağda solda, seni yerler diyor. Sonra diyor every man for himself. Okey. Tamam kardeşim, gerekeni yaparız ya. Şuradan canımızı fullledik galiba. Şş, abla bir silah versin ya. I just wondering what lay... Sen ne yapıyorsun burada, gitar çalıyorsun tek başına? Kadın olmanın neyi yanlış diyor. Hemen bir sosyal mesaj. Kadın erkek eşitliğine vurgu. You better worry yourself. <laughs> Kendin hakkında endişelen. Beni sal diyor.
Bugün yeteri kadarını yaptım diyor. Bir daha konuşayım bakayım ne diyecek. She is playing guitar and won't respond. <laughs> Bir gitar çalıyormuş ve bize cevap vermiyormuş. Tamam. Burada bir şey daha yapabiliyoruz mu? Yine save aldık. Oralarda save alıyormuşuz. Tamam, can değilmiş. Evet, Viyadük'e geldik. Viyadük'müş arkadaşlar. Viyadük'ün İngilizcesiymiş o biraz önce Viaduct dediği. <laughs> Otoyola yakın bir yerde olduğunu söylüyor saatim bana dedi. Viyadüktü geçmen lazım diyor. Senin için zor olabilir. Senin için diyor gideceğin yeri işaretledim haritada diyor. Silahın var mı yeğenim diyor. Hayır, neden diyor. You have been walking around the wilderness without a weapon. Etrafındaki bu vahşi ortamda silahsız mı geziyorsun? Nasıl hayatta kalacaksın diyor. Benim ayaklarım hızlıdır, tamam mı yeğenim diyor. It's nice to you can run. Koşabildiğini bilmek iyi ama diyor bu senin için uzun vadeli bir çözüm olmayacak diyor. Kendine bir silah bulmalısın. Dışarıda seni bekleyen bir sürü değişik yaratık var. Götünü ısırırlar diyor. Tamam, kabul ettim. Gerekeni yapacağım kardeşim. Ben bir silah bulurum, rahat ol dedim. Silah verdi mi lan yoksa direkt? Yok, vermedi. You need the weapon. Tamam, weapon'ı bulacağız kardeşim. Hızlı bacaklar pek bir işimize yaramıyor. Bize silah lazım. Vay, Viyadüktü de bak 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 bak. Baban da mı platformcuydu be? Ulan eski oyunculardan kim kaldı ya? Oo, kedi götüm götüm geri geliyor. Sıçtık, kesin bir şey var orada. Kedi kaçtı. Kedi kaçtıysa biz de gitmeye oraya ya. Ben de atlıyorum. <laughs> Atlamamız gerekiyormuş. <laughs> Aha, Mad Dogs. Anam. Aha. Aslında iki tanesini çok güzel atlatmıştım ya. Bir dakika, tamam, şimdi gerekeni yapacağım, anladım. Gel bakayım gel. Gel benim ısıracaksınız gel. Gel benim ısıracaksınız gel. Hadi bakayım yavrum. Hızlı bacaklar. Hak yolunda ilerliyoruz. Devam keke. Evet, burada şimdi buralar çökerse ne oluyor acaba? Çökertelim. Bombaymış, kaç. <laughs> Tamam, bomba olduğunu fark etmemiştim. Olabilir böyle şeyler. Evet, bombalardan da bir ustalıkla kaçıyorum. Aha, ölüyorduk vallahi. O bomba benim kıçımda patlar mı diye düşündüm. Patlamadı, güzel. Ya şu karşıya atlamam lazım. Ben bu platform oyunlarında neden iyi değilim ya. Babacığım bir dakika, bomba patlıyor. Tamam, güzel. Gerekeni yaptık. Gerekeni yaptık babacığım. Aha, bunlar ne lan? Şşt, zombi misin lan? Robot oğlum bunlar. Interact'a geçmesek mi ya? Neyse geçeyim. It's impossible cross the completely collapsed bridge ahead. I am repairing the jetpack. Burayı komple geçmek çok zor diyor. Jetpack'imi diyor tamir ediyorum diyor. Bazı diyor supply'lara ihtiyacım var. Storage'da sana bıraktım şu an falan dedi. Bu robotlar uyuyor mu ya? Bunlar seks robotu mu lan bunlar, kalpli marpli? Nasıl bir dünyaya geldik kardeşim ya? Hep bozulmuş, yozlaşmış. <laughs> Selamünaleyküm. Kardeşim buraya yapmak için karta ihtiyacımız var sanırım. That was fast. Very impressive kid. Bu hızlıydı. Senden çok etkilendim evlat dedi. Looks like the door in the way. That's right. The key card can be anywhere. Kartı bulacaksın. Tamam. Klasik hikayeler. Gerekeni yapacağız babacım. Sen bir rahat olsana ya. Kart bulmak bizim işimiz lan. 87'den beri biz kart buluyoruz. Şuraya niye atlayamıyorum derken atladım. Interact'ımızı yapalım. Hop buradan bir kapıyı açtık. Hadi bakalım. Bir kapı diğerini açıyor. Selamünaleyküm. Burada interact var mı? Aa hela. Sıçalım. <laughs> Tamam sıçtık. Gerekeni yaptık arkadaşlar. Artık önümüze bakabiliriz. Key kartı buldum ama burası açılmıyor şimdi. Büyük ihtimalle şuradan gideceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki bu 2D'li bir oyun. <laughs> Yani gidebileceğimiz çok fazla bir yer var. 91-27. Şimdi ben bunu hayatta hatırlamam yani. Pasaport 91-27'ymiş. Bakacağız. Şimdi buradan bu patlayınca bir yer açıldı. Yok açılmamış. 91 kaçtı lan? <laughs> Bak yine unuttum giderken. 91-27 tamam. Yaşlılıktan oluyor bunlar ya. Aha bu da atış ediyor lan. Atladım aşağı. Kaldık burada. Niye indik ki buraya? Niye indim ki buraya? Şuradan mı gideceğiz acaba? Yo. Kaldık burada. Ha yok lan böyle atlanıyormuş aşağıya. Pardon tamam. Ben yine değişik şeyler yaptım. Slime'ları öldürdük. Slime çıkmıştı karşımıza. Okey. Tamam ne yapacağız? Şimdi buraya bir daha interact edeceğiz o zaman. Buradan zıplayıp geçeceğiz. Alright keke ya. Bizim işimiz platform ya. Bir sıçalım buraya yine. Her bulduğum yerde bir parti sıçacağım. Bak buradan geçemiyorum ya. Neyse şunu atlayayım. Bu ne? Oo zıplatıyor bizi. Güzel. Selamünaleyküm. Babacım bizim bombayla işimiz yok. Şuraları nasıl kıracağız acaba? Aha neydi lan şifre? 9127 miydi? Tamam hatırladım lan. Oğlum var ya yemin ediyorum ilk de hatırladım. Oha şok oldum. Bir anda var ya komple unutmuşum. Bu ne lan? Bilgisayara virüs girmiş bizi izliyor. İnteraktımızı yapalım. Oo eldiveni giydi. Oo babacığım ne oluyor? Allah'ım bana kudret ver.
<laughs> Ne oldu şimdi, bilgisayarları bozduk amına koyayım. Eşkıya mısın kardeşim? Ne oldu? Bilemiyorum. Oha, eldiven kazandık. Left mouse butonla ateş edebiliyor. Oo babacığım. Adamın içinden geçerim. Duvarları falan da indiriyor. Hadi bakayım. Artık korkanın çocuğu olmaz. Devam ki. Gerekeni yapmak için geldik lan buraya. Kırın lan bütün kapıları. Sen kimsin lan köpek? Bomba bomba dinlemem. Aa. Bomba içimde patladı. Lan! Şekil şükül yapmayın bana. Silahımı buldum. Hepinizin içinden geçerim şu dakikadan sonra. Oo, item kazandık. Sen kimsin lan? Buradan biri bize ateşi diyor. Oh fuck, vuruldum. Beni mi öldüreceğim koçum? Artık silahımız var lan. Bambaşka bir adam olduk biz. Selamünaleyküm. Açın şurayı. Burayı açın babacığım. Şu kasayı patlatalım. Anam üzerime kapanıyordu. Bununla beraber çıkarım yukarı. Hadi bakalım. Ama şunu indirmemiz lazım aşağıya. Güzel, güzel, güzel. <laughs> Ya bulmaca çözmek falan bizim işlerimiz bunlar. 87'den beri sevgili dostlar biliyorsunuz yani. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Evet, bu üzerimize bok bıraktı. Geliyor lan. Oha. HP'miz çok azaldı. Ne bok yiyeceğiz acaba? Tam burayı açtık. Kardeş bir HP falan verseniz ya. İndirin aşağı. Bence buradan gitmeyeceğiz ya. Ama şuradan gidersek bir şey gibi görünüyor. Bir dakika. Şuraya bir gidin babacığım. Hela var, bir sıçalım. Teleportla beni Reyazi. Aa, şuraya gitmemiz gerekiyormuş. Tamam. Tuvaletten tuvalete teleportlanabiliyoruz. Ha, smells interesting diyor. Güzel, değişik kokuyor. Kartı bulduk mu biz ya? Biz kartı bulamadık ki babacığım. Biz niye geldik buraya? <laughs> Key kartı bulamadık ki biz niye geldik buralara ya? Ay kısmetime. Neyse şuradan gidelim bakalım. Key kart daha önce şurada bir yerdeydi. Aha şurada lan key kart da. Oraya nasıl gideceğiz? Oraya tersten gitmemiz lazım.
Tamam, şuradan şöyle gideceğim. Allah'ım yok oldum. Neyse, canım doldu. <laughs> Olumlu yoldan bakmak lazım. Tamam, buradan ben baba gidiyorum şimdi. Ben baba gidiyorum şimdi. Artık onlar düşünsün kardeşim. Artık onlar düşünsün. Açın kapıyı. Güzel. Şimdi burası nasıl bir yer ya? Ben buradan nasıl çıkacağım? Nasıl zıplayacağım oraya ya? Destroyer özelliği kazandım. Güzel olabilir. Acaba şuraya atlayacağız mı ya? Auto attack when the target. Şu ne ki ya? Right mouse button. Ha. Oraları zıplamak için kullanıyormuşuz. Oo, uzağa da böyle bir şeyler atabiliyormuşum ben. Evet, dayağı yemeseydik iyi olacaktı. Şu ne? Cam mı veriyor ya? Bir cam falan verseniz hacı emmi ya. Jenny. Moshi moshi. I am Jenny. Your genius teach. Take presentable. <laughs> Glad to be service. Allow to introduce myself new green coin service. You will receive green coin whenever you seriously wounded. Tamam, yeşil altınları, paraları topluyoruz ya, onları topladığımızda herhalde bu can veriyor bize. Yeşil coinlerini burada kullanarak vending machine'lerden canını doldurabilirsin diyor. Eyvallah bacım. Graded based on how many green coins you have. Each green coin used to reduce your difficulty future. Ergo your rating will drop. <laughs> Tamam, böyle anlatıyor işte, tamam. Okey. No, tekrar duymama gerek yok. Gerekeni anladık. Gerizekalı mıyız? Biz bir kere de anlıyoruz böyle şeyleri. Tamam, nasıl kullanıyormuşum? Ha, tamam. İki tane green coin'im varmış benim. Green coin'lerimi neyde harcasam? Shield charge. Tung Pao ne acaba? Tamam, bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım ya. Her şeyden aldık. Ne oldu? Canım artmadı ama shield'ım var şu anda. Ne yapacağız ki shield'ı? Sokarız bir yerimize artık, ne yapalım? Shield'ım olduğu için damage yemiyorum galiba. Keşke shield yerine HP alsaydık ya. Shield neye göre düşüyor, neye göre çıkıyor anlamadım ki o iş. Şuradan zıplayalım. Okey. Aa, sıçmalık yer bulduk. Babacım ben burada hemen bir save'imi alayım. Teşekkür ediyorum. Shield'ın sonunda canım da mı doldu acaba? Galiba canım da doldu. Neyse, böyle devam edelim. Burada bir... Güzel. Şunu da patlat babacım.
Ya o bana nasıl vuruyor öyle ya? Adamın içinden geçerim lan. Abi, abi. Ne var burada? Elektrik var orada. Ben ne yapacağım orada şimdi? Elektrik var orada ya. Kafama vurdu. Ya ağzına tükürürüm. Slime köpeğe. Kabloyu da bozamıyoruz. Ha böyle açabiliyormuşum, tamam. O uzaktan vurma muhabbetiyle açabiliyoruz. Güzel. Atlayalım aşağıya. Atlayalım hadi. Selamun aleyküm. Oha bu ne lan? Boss fight. We fucked up. Bu kadar. Adam olacaksın. Robottan korksak buralara gelmezdik koçum. Kaldık burada. Ha burada geldik biz ya. Burayı kırabiliyoruz mu? Yok lan burası açıklıkmış. Ben burayı duvar zannettim ya. Devam keke. Oyun save'lendi. Uzun bir atlayış. Muazzam bir atlayış. Muazzam bir atlayış. Aha kara kutu. Kırdım kara kutuyu. Allah'ım bana kudret ver. <laughs> Artık seçilmiş kişi olduğumu bir kez daha anladım. First aid buldum sonunda ya. Allah razı olsun. G'ye bastığımızda kullanıyoruz. Canımızı arttırıyoruz peki. Buraya atlayamadık mı peki? Tabii ki hayır. O kutuyu kıracağız demek ki, dur. Kırdık baba, gerekeni yaptık. Resource'lar bizimdir. Kimse bize şekil şükül yapmasın kardeşim. Oha özel geçit buldum lan. Topla topla. Lazer var burada, ne yapacağız? Lazer lazer. Lazer beni böldü beşe. Kardeşim tamam, W'ye basıyorum işte, beni sal. Evet ha, bu lazeri nasıl kıracağım ben? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ha sallanabiliyormuşuz peki. Tamam. Kolaymış ya. Ben de bir şey var sandıydım. Tamam. Kara kutuya eriştik. Ha arkada o geçemediğimiz yeri açtık peki. Selamünaleyküm. Şunu bana geri gönderir misin kardeş?
Geri çıkalım kardeş. Alright keke, alright. Anam direkt aşağı düştüm. Geliyorum, yanlış yere atladım sanırım. Tamam. Halledeceğiz. Ben de. Alright. Şuradan gidiyorduk ya. Şöyle değil miydi? Evet. Hop, key kartı alırım. Hadi bakayım. Key kartı bulmak bizim işimiz koçum. Hela yok mu ya? Hızlıca dönelim geri. Selamünaleyküm. Baba seriden beni gönderin ya şu mekana lan. Oğlum yanındaymışız. <laughs> Yanındaymışız. Ben bu oyunda tuvaletten çıkamadım yalnız, onu fark ettim. Selamünaleyküm. Benim kartım var kardeş, aç kapıyı. Hadi bakayım, interact. Şimdi burada bu bizim seçeceğimiz ödül mü? Name attack artı 3. Hook speed price. Critical rate. Crit rate alırım ben ya. Her zaman crit'i severiz. O hook length'i veriyormuş. Tamam, bunu aldım. Aldım babacım, parası neyse verdik. Parası neyse verdik kardeşim. Gerekeni yaptık işte, daha ne yapalım. Saatten yine bir smile bağlandı bize. Nasıl gidiyor? Eyvallah baba, Allah şükür. İç güveysinden hallice. Evet, düşündüğünden daha eğlenceli. I hope you get out soon. Yakında çıkarsın. Once you get past the buildings ahead you will find Sun Hotel and Market. It's only way out. Sun Hotel and Market sadece tek çıkışmış. Oraları geçtikten sonra oradan bulacağın son yer diyor, tek yer diyor. Peki. Açın kapıyı. Geber köpek. E burada ne yapacağız? Ha, geliyormuş, tamam. Alright, devam et. Oo, böyle gizli yerlerden gizli itemler cepliyorum. Ya bizim işimiz babacığım bu 87'den beri ya. Da ben buradan karşıya nasıl geçeceğim acaba? Ha, şöyle eğilerek, tamam. Tamam babişko, tamam. Alright, bunları da cepledik. Devam keke. Paranın içinden geçiyorum an itibariyle. Geldik mi lan? Oha, bir yerlere geldik. Save it. Okay. Aha, içimden geçti. Oha, hemen hemen yanına atlayıp eğilmemiz lazım. Yana geçmemiz lazım. Tamam. Geldim baba, rahat ol. Gönder beni aşağı. Çok güzel. Bombalar götümde patlayacak.
Anam lazer. Anam. Yanlış tarafa yattım. Fucking shit. <laughs> O platform oyunları aslında çok iyi lan. Vallahi bayağı eğlenceli. Tamam dedi. Şu itemimi almadan hiçbir yere gitmem. Beleş money. Şuraya yatacağız. Aynen keke. İnteraktımı yaparım. Lazerleri kaparım. 87'den beri bizim işimiz lan bu. Siz kim oluyorsunuz? Geldik mi lan? Geldik herhalde. Aha büyük makine. Aha. Interact tamam. Green Machine. Bak buradan yine bir şeyler alırız. Shield. Shield IT. Tamam shield'ımızı alalım ya. Parası neyse verelim kardeşim. Shield bizim shield'imiz ya. Başkasının shield olacak değil. Paramız yok o kadar alacak kadar. Tamam buradan save'imizi de yapalım. Can da aldık galiba. Şuradan itemlerimizi de cepleyelim. Tertemiz babacığım. Aha arkamdan kapandı. Vay yukarıda bir William. Bize doğru bakış attı. Oha geldi. Aha boss fight. Wang Ping. I say bro, aren't you gonna acknowledge me first before shutting around is my land? Siktir lan, nereden senin landın oluyor? Burası hepimizin ülkesi. Tamam lan gel kapışalım. Gel lan gel kapışacağız, biliyoruz bunları. Seninle yaşayacağız bunları, gel. Gel oğlum gel. Senden mi korkacağım lan? Benim şeyim var. Shield'ım var, şeyim var lan köpek. Işığı veririm vallahi. Işığı veririm içine içine. Kutsalı veririm içine içine. Köpek sen kim oluyorsun? Duvar mı var çıkartıyor yerden. Hayvan rezil bak ışığı verdikçe çıkıyor içinden bir şeyler. Işığı verdikçe çıkıyor içinden, sıkıştırdım kenara. Hadi bakayım yerler mi lan? Biz 87'den beri buraların çocuğuyuz oğlum biz. Ha aslanım benim. Sen kim? Aha sıçtı bacağıma. Oha! Yerden daş çıkartma bana. Daş çıkartma bana. Bana daş çıkartma. Yeni yeni adetler. Köpek. Yat aşağıya. İşte bu kadar ya. 87'den beri boss fight bizim işimiz kardeşim. Who is your daddy lan? <laughs> Senin baban kim lan? Şunu da ver. Kara kutunu emcüklerim. Kara kutunu emcüklerim. Allah'ım bana kudret ver. İşte bu kadar. Oğlum ben daha çok platform oyunu oynamak istiyorum ya. Hoşuma gitti. Ben bayağıdır platform oyunlarında yeni böyle artık oyun yapımcıları olayı açmışlar. Bayağı bir hoşuma gitti. Artık hızlı koşma falan da açmışız. Sizlerin de tavsiyelerini beklerim arkadaşlar. Şu platformu deneyelim, bunu deneyelim diye. Yazarsanız ona göre de ben de değerlendirmeye alırım. HAAK oyununa şöyle bir bakış yaptık. Bu neymiş la? Köşesinde bugün vallahi eğlendim. Bayağı da eğlendim. Keyifli de bir oyun olmuş. Sizlere de bir bakmanızı tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Kesinlikle ben beğendim. O vakit kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmadan izleyen kullanıcıları bir bir yakalayıp kışlarına çimdik atacağım. Kendinize iyi bakın. Bye.